Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde P E S iki bin yirmide Tantunispor'un ana ligin, Tantunispor kariyerin final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu final arkadaşlar bu final arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu final artık ana ligi bitiriyoruz. Çünkü ana ligi arkadaşlar bitiriyoruz bu sene. Kaçıncı bölüm bilmiyorum ama Tantunispor dedik. Arkadaşlar P E S yirmi birde de girecek Tantunispor. Ama arkadaşlar FIFA on dokuzu çektim, yirmi çıkmadı. Şuraya arkadaşlar yirmi bir çıkarsa direkt yirmi bire atlayacağım. Ya da şöyle yapacağız arkadaşlar. yirmi bire atlayacağım. Öyle yapacağım arkadaşlar. Yani FIFA'da yirmi bire atlayacağım. Ya da şöyle yapacağım. FIFA yirmi bir çekeceğim. yirmi çıkarsa o zaman yine FIFA yirmi çıkarsa yirmi FIFA yirmi çıkarsa artık yenildik neyse. FIFA yirmi çıkarsa bir çıkar. Ayrıca iki oyunu da indireceğim. Sizler için FIFA yirmi çekeceğim. Arkadaşlar FIFA yirmi biri yeni yılda yani iki bin yirmi bire girdiğimiz an çekeceğim. Olur. Tabi çıkarsa arkadaşlar. Yani arkadaşlar isterseniz bu videoda sonuna gelelim. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşeceğiz. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşeceğiz. Bir sonraki ana ligde bir ana ligin daha bunun finaline ilk ana bu final P E S'te bu ana ligin finalindeyiz. Tantunispor'la P E S yirmi bir ile görüşeceğiz arkadaşlar. P E S iki bin yirmi bir ile Tantunispor'da görüşeceğiz. Diyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi çıkarsa bilmiyorum. Çıkalım.
Yeni de FIFA yirmi çıkmadı arkadaşlar. FIFA yirmi çıkarsa diyelim. Çıkarsa yani çıkarsa arkadaşlar gerçekten FIFA yirmi bir çıkmadan çekerim onun videosunu da. Ama o eskisi gibi olmaz arkadaşlar, söyleyeyim. Söylerim. Hmm, söylerim arkadaşlar. Şöyle Fatih yerine FIFA yirmi bir, FIFA yirmi çıkmazsa şey yirmi birde FIFA'nın yirmi birinde görüşeceğiz o zaman. Çünkü öyle FIFA yirmi çıkarsa da arkadaşlar FIFA'da arkadaşlar ilk batış ve, ve bir arkadaşlar ilk batış yaparım arkadaşlar FIFA yirmide ve yirmi birde FIFA yirmide ilk ve son batış FIFA yirmi videosunu çıkarsa mesela Rebus kariyer yaparım. Analık yapmam arkadaşlar. FIFA'da FIFA yirmi birde yaparım ama bir takımda kariyer yaparım. Çünkü ona göre yani bir sezonluk bir kariyer yaparım. Ondan sonra FIFA yirmi bire geçerim. Öyle yaparım. Gitarsa çıkmazsa FIFA yirmi birde görüşürüz. Neyse. Bu Tantunispor'un son bölümüydü. Kaçıncı bölümde bilmiyorum. Bir sonraki görüşeceğiz. Bir sonraki bir sonraki P E S'in final videosunda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma her çarşamba günü yani normal oyun görüşürüz arkadaşlar. İki kanala da Oyuncu Patronu ve bu kanala da abone olun. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar size önemli bir şey açacağım. Salı günü The World'de başlayacağım. Birinci sezon. Oyuncu patronu, patronuna özel. Haberiniz olsun. Pazartesi arkadaşlar final sezonu bitireceğim. Ve haftaya falan yani mission oynayacağım. Tamamen The World bitecek. Salıda birinci sezondan başlayacağım. Salı günü final sezonu episode bir. Çarşı pazartesi artık salı, her salı her perşembe oyuncu patronunda gelecek video. Neyse kendinize iyi bakın, kanalıma abone olun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.